Çocukların büyüme serüvenindeki her adımı onların bağımsızlık ve sorumluluk duygularını güçlendirmek için bir fırsat. Tabii anne babalar şimdi bunu duyunca şöyle düşünüyorlar. Biz sorumluluğu veriyoruz da karşımızda sorumluluk alan bir çocuk yok diye düşünüyorlar. Sorumluluk öyle bir durum ki hem yaşına uygun, gelişimine uygun zamanlarda hem de doğru motivasyonlarla, yönlendirmelerle, yani yönetmekle değil, yönlendirmeyle çocuğun kazanabileceği bir alışkanlık. Bu alışkanlıkları kazandırırken de ben her zaman küçük ödüller kullanmayı seviyorum, yararlı buluyorum. Yani kar zarar dengesine koyduğumda çocuğa ödüle şartlandırmak gibi endişeler doğabiliyor ebeveynlerden. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Hani bak çok güzel oldu, bunu çok güzel yaptın, böyle olduğunda işlerimiz daha güzel ilerliyor. Bunu yaptığında biliyor musun sen de bizim küçük yardımcımız oluyorsun. Sen de bu ailenin parçası olarak bizimle birlikte bunları yaptığında çok mutlu oluyoruz gibi motivasyon ödüllerini de kullanabilirsiniz. Otonomiden bahsederken otonomi çocuğun o kadar erken yaşlarından başlayan bir pratik ve o kadar erken yaşlarından başlayan bir ezber ki, yani yeni yürümeye başladığı zamanları düşündüğünüzde şimdi çocuk adım atmaya başlıyor ve yanında bir ebeveyn var. Hani adım atarak uzaklaşmak istiyor, yapabildiğini görmek istiyor. Tabii ki ebeveyn de o sırada düşmesinden, çarpmasından, yaralanmasından endişe duyuyor ve elini üzerinde tutuyor. Buradaki ilk otonomi ne? Adım atması ve aslında harekete geçmesi. Daha büyüdüğünde parka gidip kaydıraktan kayması, salıncakta sallanması, tırmanması. Burada da yine benzer bir endişe ebeveynde olduğunda çocuk bu otonomiyi kazanırken kendine duyabileceği güvene karşı bir güvensizlik duygusu hissedebiliyor. Otonomiden bahsedeceksek çocuğun yapabildiği pratikleri, atabileceği adımlara güven duymamız önemli bir adım. Ya bu böyle boş verelim her şeyi yapsın aman yaralansın bir şey olmaz demek anlamına gelmiyor. Yani kontrol ebeveynliğin ana motivasyonlarından biri haline geldiğinde çocuk da otonomisi, yani kendiliğinden yapabileceği hareketler üzerinde bir kaygı duymaya başlıyor. Ancak yetişkinliğe doğru ilerleyen zamanlarda biz görüyoruz ki sekiz, dokuz, on gibi ara dönem yaşlarında ne çocuk ne de genç ne de ergenlik dönemindeki bir birey olduğu zamanla o aradaki zamanda ebeveyn bu sefer çantasını hazırlamıyor, işte ödevlerini yapmıyor, kendi başına gidip dişini fırçalamıyor, sorumluluklarını almıyor, odasını toplamıyor, kıyafetlerini doğru yere kirli sepetine çıkartıp koymuyor gibi şikayetlerde bulunabiliyor. Şimdi bunlar böyle çocuğun kendi başına aman da canım ne yapayım yapmayayım diyeceği alışkanlıklar değil. Bu bize neyi gösteriyor? Demek ki çocuğun bu alışkanlıkları kazanmasıyla ilgili erken dönemden bu zamana bir yatırım yapılması gerekiyor. Bir yatırımdan bahsediyorsak o da emek istiyor.
Şimdi bu emeği, bu yatırımı gösterirken, yani çocuklara bağımsızlık ve sorumluluk kazandırırken böyle küçük adımlar var. Küçük ama basit adımlar var. Bu adımlardan biraz ben size bahsedeyim. Otonominin hani ilk adımlarından birisi karar alma. Çocuğun karar almasını nasıl destekleyebiliriz diye düşüneceksek eğer, o zaman da karar alma partileri düzenleyin deriz. Yani bu partilerde çocuklarınızı günün menüsünü seçmek, bak bu yemek alışkanlığı, yemek pratiği kazandırmak, yemek direnci olan çocuklar için de ilaç niteliğinde bir öneri olur. Çocukları günün menüsünü hazırlamak için işin içine dahil edersek, yani bu hafta hangi yemekleri hazırlayacağız, neler yapacağız diye, o zaman zaten yemeğe de daha katılımcı olabilir. Bunları yeme direnci ve yemekle ilgili bölümlerde konuşacağız. Akşam yapılacak bir aktiviteyi de birlikte planlayabilirsiniz. Hafta sonu aktivitesini de birlikte planlayabilirsiniz. Demokratik bir katılım olması için herkes fikrini söyleyip bütün aile üyelerine bunu oylatabilirsiniz. Böylece küçük arkadaşlar kendi tercihlerini ifade etmeyi öğrenirken aile bağlarını da güçlendirmiş olurlar. Tabii okullar bu tür şeylere destek verir mi bilmiyorum. Onlar çok fazla çocuğun böyle isteklerini söylemesini değil de tabii bazı okullar bu yönde bunu destekliyorlar. Ama daha çok oturup dinlemesini bekliyorlar. Burada okullara da bir gönderme yapıp parantezi kapatıyorum. Mesela çocuğunuzla keşif alanları oluşturabilirsiniz. Evin içinde veya dışarıda, parkta özgürce keşif yapabileceği pratikler, oyunlar planlayabilirsiniz. Aa, bu köşede ne varmış? Şunun arkasında ne var acaba? Dışarıda, parkta böyle macerayla karışık bir gün geçirebilirsiniz birlikte. Etraftakilerin size tuhaf tuhaf bakmasından hiç çekinmeyin. Çünkü küçük kaşifçilerimiz kendi deneyimlerini yaşayarak öğrenmeyi çok seviyorlar. Hadi git bak bakalım orada ne varmış. Ya bu oyunlaştırırsanız bu da aynı zamanda, bak bilgi içinde bilgi veriyorum burada. Aynı zamanda çocuğun böyle özerkleşmesi, sizden uzaklaşması için, hani bana yapışık oldu diye böyle şikayetlerde geliniyor ya. O zaman bunu çocuğu böyle katastre ederek böyle bıçakla keser gibi kendinden ayırmak değil ama oyunlaştırarak, mesela saklambaç bizim çok tavsiye ettiğimiz bu oyundur erken dönem yaşlarında çocuğun annesinin ya da babasının çocuğun dünyasından kaybolup tekrar geri gelmesini simgeler. Bu oyunların çok büyük anlamları vardır. Ya da saklanan bir nesneyi bulmak ya da çocuğun sakladığı bir nesneyi ebeveynin bulması gibi oyunlar erken dönem dediğimiz, yani ikili yaşlar için önerilen oyunlardır. Ama dışarıda çocuğun bedenen kendine güveninin keşif ederek böyle aileden, ebeveynden uzaklaşarak macerayla bir oyunlaştırması, gidip bakması, siz onu merak motivasyonuyla yönlendirmeniz, hani önceki bölümlerde de hep altını çiziyorum ya, yönetmek değil yönlendirmek diye, yönlendirmeniz, bu tür oyunlarla yönlendirmeniz onun kendi kaşif yanını tanıması için bir fırsat olacaktır.
Ev işleri hiç bu kadar eğlenceli olmamıştı başlığını atmanız gerekiyor. Bakın bir çocuğa bir sorumluluk kazandırırken bunu ödevler ve derslerle ilgili kısımda da hep anlatıyorum. Bir kere bu sorumluluğun stres uyandıran bir durum olmaması gerekiyor. Hani daha önce demiştim ya, ebeveynlik direksiyonun yanında oturup araba kullanmayı öğretmeye benzetir. Bazen öyle kişi araba kullanmayı öğretmeye çalışırken araba kullanmaktan soğutur ki insanı, bir daha direksiyonun başına geçmek istemezsiniz. İşte o kişilerden olmayın diyorum. Çocuklarınıza ev işlerinde yardım etmek için hem fırsat verin hem de onları süper yardımcılar, süper kahraman, ev işi yapan bir süper kahraman mesela yaratabilirsiniz. O zaman daha heyecanlı, o zaman daha bu işi yapmak için bu işin promosyonunu yaparak iştahlı bir hale getirebilirsiniz çocuğu. Bulaşık yıkamak, çamaşırları toplamak, masa kurmak gibi görevler küçük arkadaşların sorumluluk duygularını güçlendirmesi için onları cesaretlendirebileceğiniz, onları motive edebileceğiniz, onları yüreklendireceğiniz sihirli sözcükler bulmaya çalışın diyorum. Çocuğun duygularıyla dans edin. Mesela çocuklara duygularını ifade etmeyi ve başkalarının duygularını anlamayı öğretmek için ne tür oyunlar yaratabilirsiniz bir düşünün. Bunlarla ilgili güzel hikaye kitapları var. Kimse Bakmazken Duygular Ne Yapar? İnatçı Kirpi Mina gibi. Bunları araştırıp bulabilirsiniz. Ben de burada bir liste yapmayı düşünüyorum kitaplarla ilgili. Hikayelerden bibliografi, kitaplardan biz yetişkinler de çok öğrenebileceğimiz gibi çocuklar da çok yeni bilgiler, çok böyle güzel, heyecan verici, denemeye iştahlandıracak öneriler, hikayeler bulabilirler. Belki evde güzel bir dans partisi vermek, geçip çocuğu oturup onun dansını izlemek, onun tiyatrosunu izlemek, onun özgüvenini de gene arttıracak pratiklerden birisi olabilir. Hadi bakalım biraz kendine güven, biraz cesur ol canım, hayatta öyle çekinerek hiçbir şey yapılmaz gibi nasihatvari, böyle belediye hoparlöründen anons eder şekilde ebeveynlik sesi biliyoruz ki iyi hissettirmek yerine aynı zamanda tam tersinden yetersiz de hissettirebiliyor. Yani sözcükler değil eyleminiz konuşsun diyorum. Kendine güvenin kanatlarını çırpması için küçük kaşiflerimizin uçmasına izin verin. Şimdi mesela beşli yaşlar, altılı yaşlar bazen görüyorum burada böyle yürürken, okula giderken, ortaokula giden çocuğun elinden tutup okula götürmek gibi bir alışkanlık oluyor. Hani araba çıkar, birisi çıkar, sosyal te- tehlikeler, etrafta hani gelebilecek tehlikeler çok fazla. Bunu biliyorum, bunu kabul ediyorum. Bunları tabii ki de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ancak böyle hani daha kırsalda yaşayanlar, tamam mı? Daha şehir yaşamından uzakta yaşayan çocuklara baktığımızda bunların böyle bedenen bir özgüvenli olduklarını görüyoruz. Şimdi esas ebeveynlik çocuğu tehlike gelecek diye elinden tutup korumak değil, tehlikelere karşı bir bilinç, bir görüş oluşturmak ve bunu korkutmadan yapmak. İşte ebeveynliğin sırrı bu. O yüzden çocuklarla yürürken mesela karşıdan karşıya geçmeyi birlikteyken, doğrudan bırakarak değil, İyi öğretmeyi, iyi göstermeyi, bak bunu böyle gerçekten sen de sağına soluna tam baktığın zaman kendini ara- arabalardan koruyabilirsin diyerek. Ya da çocuk böyle üçlü dörtlü yaşlarda koşturarak önden gittiğinde koşma oradan araba çıkar demek yerine bak buralardan araba çıkabiliyor. Buraya geldiğimizde duruyoruz. Beni bekliyorsun ve buradan sonra birlikte geçiyoruz. Sonra tekrar şuraya kadar kendin koşarak gidiyorsun gibi yönlendirmeler yapmak çocuğu yönetmekten çok yönlendirerek otonomisini kazanmasına fırsat sağlayabilir. Arkadaşlık ilişkileri de böyledir. Büyüyecek, arkadaşlarıyla ilgili sorunlar yaşayacak. Sen git onunla konuşma. Sen biliyor musun işte şuna öyle söyle demek çocuğun otonomisini bozabileceği gibi bunlarla ilgili sorumluluk almasında önüne geçecek. Ama konuşmak, tasvir etmek, anlatmak, örneklendirmek. Biliyor musun benim de böyle böyle çocukken, küçükken yapamadıklarım şunlar şunlar vardı ve şunları şunları yapınca yapmaya başladım gibi iyi örnek, iyi model oluşturmak çocuğun otonomisini kazandırmasını destekleyecektir. Kendilerine güvendiklerinde diye böyle hep cümleler başlıyor çocuklar için ya da özgüven sahibi olduğunda gibi. Ama biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Birisi bir ebeveyn ya da anne baba çocuğa güvendiğinde çocuk kendi güvenini arttırıyor. Güvensizlik aktarılan bir duygudur, tamam mı? Çocuk gözünden bir düşünün bakalım. Gözlerini kaldırıp yukarıya baktığında annesi veya babası, öğretmeni, dayısı veya halası olarak baktığında size nasıl bir göz görüyor? Endişeyle bakan bir göz mü görüyor? Yoksa güven dolu açıklamalar yapan, ona izin veren, teşvik eden ve gerekli durumlarda neden durması gerektiğini belki açıklayan, belki durduran tutarlı ve güvenilir bir ebeveyn, bir yetişkin mi görüyor? İşte o zaman sorumluluk almaktan, sorumluluk duygularını geliştirmekten, bağımsızlık kazanmaktan bahsedebiliriz. Yani iyiyi de bazen çocuklara konuşurken onları yetersiz hissettirebiliyoruz. Yani orada bunu yaparsan işte hep dökersin gibi. Böyle yaparsan işte bak mahvolur, etraf dağılır dediğinizde bu çocuk sorumluluk almakla ilgili bizim teknik kullandığımız bir kelime var, fiksasyona uğrayacak. Yani dört yaşında beş yaşında çocuk sürahiden bardağa suyu doldururken ilk başta biraz dökecek. Sonra daha az dökecek, sonra hiç dökmeyecek. Ama ilk adımını dursan dökersin ben dökeyim diyerek yaptığımızda e bu çocuk ne zaman sürahiden bardağa su doldurmayı öğrenecek? Her zaman orada bir tembellik oluşacak. O bağımsızlığı kazanmasıyla ilgili başka birinin onu yapmasına ihtiyaç duyacak ya da ilerleyen yaşlarında oraya bir alışkanlık kazanmadığı için, bu pratiği geliştirmediği için bardağa suyu dökerken dökmeye, daha fazla dökmeye devam edecek. Çünkü gelişemeyecek. Parktaki durum da budur. Yani parkta çocuğu ilk önce tutarak erken yaşlardan tırmandırıp bak bu ayağını buradan atarsan şuraya uzanırsın, buradan tutarsan buradan kendini çekersin gibi Pratiklerini böyle peşinde güzelce tarif ederek, destekleyerek, hadi at bakalım sen şuradan geç bakalım diyerek yönlendirdiğinizde parkta bağımsızlık duygusu geliştirecek. Ama erken yaşlardan itibaren dur oradan çıkma, şuradan seni çekeyim, onu ben alayım, kaydıran tepesinden ben kaydırayım, aşağıdan ben tutayım diye gittiğinizde çocuk bir park pratiği geliştiremediği için yaşı ilerlese de daha büyük yaşlara geçtikçe orada bir bağımsızlık duygusu kazanamayacak ve bazı hareketleri, oradaki bazı yerleri, bazı basamakları çıkamayacak. Bu öyle bir terazi ki ne tamamen çocuğa bırakıp hani ne olursa olsun canım başına ne gelirse gelsin öyle öğrenecek deyip bırakmak, ne de tamamen zarar görecek endişesiyle çocuğu durdurmak, ikisi de değil. Yani bunun ortasında bir terazi bulmak gerekiyor. Otonomi her çocuğun yani kendini geliştirmesi için, kendine güven duyması için bir ebeveynlik becerisi olarak anahtarlardan, altın anahtarlardan birisi. Siz de çocuğunuzla birlikte bu konuştuklarımdan bakalım içinizde ne uyanıyor, hangi örnekleri verebiliyorsunuz, nerede bırakabiliyorsunuz? Küçük yaşlardan daha büyük yaşlara doğru sorumluluğu kazandırırken sorumluluklarla ilgili teşvik etmek, sorumluluklarla ilgili daha büyük yaşlarda ilkokul çağında, ortaokul çağında artık ödüller de kullanmak, motivasyon ödülleri gibi, sözel ödüller gibi. Yani aferin demekten, kutlamaktan her zaman biz şeyi kaçırıyoruz gün içinde. Çocuğun yapabildiği bir alışkanlığı sanki ona böyle onu tebrik etmek çocuğu şımartacak diye düşünüyoruz. Ya da çocuğun çabasını kutlamak yerine harikasın sen, mükemmelsin diye yücelterek, aşırı yücelterek davranışı söylemeden tebrik edip kutlamaya çalışıyoruz ve buna şartlanıyor sonrasında. Ama bak gördün mü bunu nasıl da hallettin? Sen bunları biliyor musun? Aslında öncesinde yapamıyordun, şimdi nasıl da yapmaya başladın gibi çabayı destekleyen, devamlılığı sağlayan motivasyon sözcüklerinizi eksik etmeden otonomisini desteklemeyi ihmal etmeyin sevgili ebeveynler.